Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Sesim çok yankı yapıyor değil mi? Bunun için kusura bakmayın lütfen. Şu an çünkü boş evdeyim. Sesimin yankılanmama ihtimali yok. Başlıktan da anladığınız üzere evimi yeniliyorum. Allah'ım çok şükür bugünlere geldik. Çünkü ben yaklaşık 2 yıldır bugünün gelmesini bekliyorum. Konuyu bilmeyenler için kısaca özetleyeyim. Şöyle ki ben bu evde aslında yazlıkçıydım. Bu sitede yaklaşık 18 yıldır yazlıkçıyım. Ama son 2 yıldır yaz kış oturmaya karar verip birden böyle ani bir kararla evimi buraya taşıdım. Tabii burası yerleşik bir düzende olan bir evdi. Ben biraz ev ev üstüne kurdum. Geçici bir süreç idare ederiz diye diye 2 yılı geçirdik. Çünkü araya pandemi de girdi. Mecburen bu tadilat projemizi ertelemek zorunda kaldık. Ama ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş. Sonunda artık tadilat sürecimize başlayacağımız zamana geldik. Neyse, lafı çok uzatmayayım, sadece konuyu bilmeyenler için kısaca özetleyeyim istedim. Şimdi bu ev 3 katlı, hatta 3'ten bir de eksi birimiz var, yarım bir bodrumumuz var. Müstakil bir ev. Bu evi baştan aşağı komple yenileyeceğiz. Baştan aşağı diyorum ama bazı yerleri biz 3 yıl önce zaten bu eve biraz bir tadilat yapmıştık. Neler yapmıştık? Mesela 3 tane banyosu var, 3 banyo yenilenmişti. Şu an o banyolara sadece banyo dolabı yaptıracağım. Fayansları, kalibodurları vesaire neyse onlar değişmeyecek. Dış mantolamasını yaptırmıştık ama şimdi evde farklı bir şekil alacağı için duvarlar vesaire yeni duvarlara tekrar mantolama yapılacak. Yani aslında dış cephe kısmen bitmişti. Şimdi bir yenilenme sürecine giriyoruz. Yaz kış rahatlıkla oturabileceğimiz, bizim bütün ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek, bol bol depolama <laughs> alanı olan, her kadının sorunu evde depolama alanları. Ve tabii benim işim biliyorsunuz mutfak. Mutfak bu evde şu an benim solumda çok küçük bir mutfağı vardı. Evet, yazlık olarak yetiyordu ama yaz kış oturunca bu mutfak gerçekten beni çok zorladı. Neyse, sabırla bugünlere geldim Allah'a şükür. Şimdi ben size hem boş evi gezdireceğim hem de gezdirirken bu evde neler yapacağız, neleri yenileyeceğiz size bunları anlatacağım. Ve bundan sonraki süreçte de evde bir şeyler yapıldıkça, bittikçe, tamamlandıkça yine videolarla sizi bilgilendireceğim. İşte nerede neyi tercih ettim, hangi markayla çalıştım ya da atıyorum parke en iyisi hangisi. Zaten ben bir yıldır sürekli araştırma içinde olduğum için bu video aslında birçoğunuza da referans bir video olacak. Evinde küçük ya da büyük tadilat yapmayı düşünenler varsa bence bu video serisini kaçırmasın. Şimdi dış bahçeden başlayarak bütün evi size gezdireceğim ve neler yapacağımızı tek tek anlatacağım.
Şimdi evin dışına çıktım. Evin gördüğünüz gibi dış cephesi bu şekilde. Buradan bir girişimiz var. Burası bahçe duvarımız. Bu da eşim. Kolay gelsin canım. Eşim şimdi bahçemizde çok değer verdiğimiz bitkileri alıyor, nakil ediyor. Sonrasında tekrar bahçemize getireceğiz. Biraz da budama işleri yapıyor. Bahçeden iyi anlıyor. Şimdi buradan yine evin girişi aynı olacak. Bu şekilde eve gireceğiz. Burada küçük bir ön bahçe var aslında. Bu bahçede mesela değişim yapmayı düşünüyoruz. Yani mesela nasıl bir değişim derseniz bizim arka bahçemizde dekler var. O dekleri buraya döşeterek çimi kaldırmayı düşünüyoruz. Biliyorsunuz artık susuzluk had safhada. Yani bahçe sulamak sanki pek de doğru değil. O yüzden buradan bu yeşillikten feragat edebileceğimizi düşünüyoruz. Tabii bunlar belki değişebilir. Şöyle bu bizi çevreleyen yeşillikleri yine burada barındıracağız. Ama tabii ki bazı değişimler olacak. Şimdi buradan devam ediyorum. Önce dıştan göstereyim, sonra içeriği göstereyim size. Benim normalde buradan ön verandadan eve bir girişim vardı. Bir tane de arkadan var. Burada böyle küçük bir bahçemiz var ki çoğu çiçekler söküldü. O çok güzel rengarenk çiçeklerin olduğu halini gösteremiyorum maalesef. Şimdi burada mesela bir pencere var. Ben az önce bu pencerenin önünde konuşuyordum sizinle. Burası evin giriş kapısı olacak. Yani burayı yıkacağız, bu pencereyi kaldıracağız. Buraya çok güzel bir giriş kapısı yapacağız. Önüne de güzel bir rüzgarlık yaptırmayı düşünüyoruz. Hatta o rüzgarlığın üstüne çelik konstrüksiyon kullanarak belki buradan da bir balkon çıkıntısı yapabiliriz. Şekerim de burada. Şeker hala bu evden vazgeçebilmiş değil. Biz bu evi boşaltalı 10 gün oldu ama Şeker hala buralarda geziyor. Şimdi şöyle ilerleyeyim. Buralar biraz kirli. Burası benim yan komşumun bahçesi. Burası da benim arka verandam. Bu arada bahsettiğim -1 yarım bodrum da burası ama burada da çok büyük değişimler olacak. Şöyle arkaya geçiyorum. Mesela burası alçakta. Burayı kazılacak ve yükselteceğiz. Yani şurada gördüğünüz cam mekanla aynı seviyeye getirip yüksek bir veranda yapacağız. Burası şu gördüğünüz cam mekanın arkası benim yeni mutfağım olacak. Burası da mutfaktan çıkıp kullanabileceğimiz bir yemek alanı, oturma alanı gibi kullanabileceğimiz bir alan olacak. Bunun altı da şurada bodrum vardı ya. Bu bodrumla birleşecek ve bodrumu da büyütmüş olacağız. Buradan bu giriş kalkacak bu arada. Bodrum girişi şu an burada görünüyor ya. Onu da burada arka taraftan bir yerden giriş vereceğiz. Şimdi ben evin arka girişi burası ama normalde sık sık kullandığımız kapısından girerek anlatayım size.
Görüntü kirliliği için de özür diliyorum ama şu an dediğim gibi ev boşaltıldı. Bahçe işleri yapılıyor. Evet, şimdi burası da benim ön verandamdı. Buradan birçok eşya gitti. Bir tek şu masa, sandalye ve bank takımıyla salıncak kaldı. Bunlar da çıkacak. Bu ön verandada şöyle bir branda kullanmıştık biz. Hatta beni Instagram'dan, Facebook'tan takip ediyorsanız bilirsiniz. Benim şurada bir kuzine sobam vardı. Geçen kış kuzine soba alıp şurada bacaya bağlayıp burada çok keyifli bir kış geçirmiştim. Hatta bütün kış burada oturdum. Şimdi mesela kuzineden vazgeçtik. Şömine kullanmaya karar verdik. Çok şık, çok güzel bir şömine yaptıracağız. Burayı, bu büyük verandayı evin salonuna katmaya karar verdik. Yani şu gördüğünüz cam mekan, verandayla salonu ayıran cam mekan. Bu komple kalkacak. Ve şu gördüğünüz tavandaki, bunun adı ne? Bunu şu an hatırlamıyorum. Bu da kalkacak. Burası düz tavan olacak. Burada büyük bir cam mekan yapılacak. Ve bu tarafta cam mekan olacak. Bu evin en büyük sıkıntısı ışık almamasıydı. Kapkaranlık bir ev olmasıydı. Ben artık çok ışık alan bir ev hayal ediyorum. İnşallah da öyle olacak. Bu cam mekanı kaldıracağız ve salona bu verandayı dahil edeceğiz. Normalde burası benim salonumdu. Yine beni Instagram'dan, Facebook'tan takip edenler bilir. Burada TV ünitem vardı. Şu tarafta da koltuklarım vardı. Şimdi burası şöyle düşünün. Bu duvardan bu verandanın sonuna kadar büyük bir salon olacak. Ve dışarıdan gösterdiğim pencere bu. Kapı girişini buradan yapacağız evin. Böyle kapı girişinden girdiğiniz zaman, yani sağdan <laughs> devam ettiğiniz zaman da mutfağa geliyorsunuz. Benim mutfağım burasıydı. Bu kadar küçük bir mutfakta 2 yıldır vallahi hiç bıkmadan, usanmadan içerik üretmeye devam ettim. Artık bu mutfağa veda etme zamanı geldi. Biz ne yapacağız? Şu karşınızda gördüğünüz duvarı yıkacağız ve burayla birlikte arkaya doğru devam eden kocaman bir mutfak yapacağız. Ama onun öncesinde şurada anlatacağım bir iki şey var. Mesela buradan bir kapı açacağız. Buraya gizli bir portmanto, böyle giyinme odası gibi bir portmanto yapacağız. Çünkü buradan şöyle göstereyim. Duvar örüp kapatabiliyoruz orayı. Bizim için portmanto önemli çünkü. Burada salonda hani ortada kalsın istemiyordum. Bir dolap gibi bir şey olsun istemiyordum. En güzel çözümü burada bulduk. Sonra burada alt katın tuvaleti var. Şöyle göstereyim. Şu an tabii biraz dağınık. Dediğim gibi 3 yıl önce tuvaletleri, banyoları yenilemiştik. O yüzden bunların bu taşlarına dokunmayacağız. Burada ne yapılabilir? Sadece şu ahşap, bunun altında dikiş makinesi ayağı var. Eski antik bir şey almıştı eşim. Üstüne böyle bir ahşap yaptırdı. Bu ahşap biraz sudan dolayı şişti. Belki bu ahşabı değiştirebiliriz. Burada bir merdiven altımız var. Bu merdiven altına da bir depolama alanı yaptıracağız inşallah. Yani şu duvarı açtırıp burada daha fonksiyonlu, daha kullanışlı, bol bol şey eşya depolayabileceğim, fazlalık depolayabileceğim. Bakın şu an böyle çok kullanışsız.
Bir depolama alanı yapacağız inşallah. Şu ışığı da kapatayım. Seriye bağladım, anlatıyorum şu an size. <laughs> Durdurak bilmeden. Şöyle arkayı açalım. Şimdi bu bahsettiğim portmanto işte bakın. Buradan duvar ördüğümüz zaman şu alan portmanto alanı olacak. Bunun içine güzel dolaplar, askılar yapılacak. Burası da duvar örülecek. Yani biz şuradaki duvarı yıktığımız için mutfağa aslında buradan giriş yapmış olacağız. Şu gördüğünüz alanda böyle kocaman bir mutfak olacak. Mutfağımın projesi çiziliyor şu an. Aslında bütün evin projesi çiziliyor. Bir mimarımız var. Onunla çalışıyoruz. Bize projemizi inşallah birkaç güne kadar getirecek. Biz de göreceğiz. Bu gördüğünüz tavan kalkacak. Buraya yeniden tablo atılacak. Beton tablo atılacak. Cam mekanlar komple değişecek. Yani burada hayallerimdeki mutfağı buraya kuracağız inşallah. Çok çok güzel olacak. Böyle mutfaktan şu tarafa baktığınız zaman da işte mutfağın girişi bu şekilde. Buradan giriş yapacağız. Burayı duvar olarak göreceksiniz. Şimdi efendim alt katta anlatacaklarım bitti. Üst kata geçelim. Bu merdivenler, evet <laughs> hemen onu da söyleyeyim. Merdivenlerdeki mermerler sökülecek komple. Ahşapla kaplanacak merdivenimiz. Bu duvarlarda bizim mesela boyanabilen kağıt vardı. Kağıtlar da sökülecek. Böyle jilet gibi duvarlar istiyorum. Üst kata geldik. Şimdi kafanızın karışmaması için ben size anlatayım. Şöyle söyleyeyim. Şuradan açarak göstereyim hatta. Burası benim küçük odamdı. Misafir odası gibi kullanıyordum. Şimdi az önce mutfağım olacak dediğim yer var ya, size mutfağım olarak gösterdiğim yer burası işte. Bu duvarı kırarak dışa doğru o mutfağın üstüne çıkacağız ve burada çok büyük bir oda yapacağız. Şu odanın küçüklüğünü bir göstereyim. Bakın şu an odanın kapısındayım. Oda bu kadar, yani küçük bir çocuk odası gibi burası. Burası dahil olacak. Şu duvarı yıktığımızı düşünün. O arkadaki mutfağın tavanı bu odaya dahil olmuş olacak. Buradan çıkıyorum. Burası kızımın odasıydı. Duvarlardan belli zaten. Yapıştırmadığı şey kalmamıştı. Şöyle odanın genişliğini göstereyim size. İdeal bir oda aslında, yani bir çocuk odası için ideal bir oda. Burada neler yapacağız? Bu arada tabii yerler falan komple sökülüp değişecek arkadaşlar. Burada şu gördüğünüz duvarı böyle bir 70 santim 80 santim kadar içeriye çekeceğiz. Yani diğer odaya dahil olmuş olacak. Buraya güzel bir yatak, dolaplı bir yatak. Hani modüler mobilyalar var ya, bilirsiniz, böyle açarsınız yatak olur, kapatırsınız dolap olur. Bir tane onlardan çok beğendim. Buraya ondan koymayı düşünüyorum. Bu tarafta da şöyle göstereyim size.
Şu kapının arkasına gelen yere bu şekilde kapatıp dışarıdan, yani koridordan kapağı olan bir gömme dolap yaptıracağım. Ve benim şimdi göreceksiniz bu orta kattaki banyom çok küçük. O banyodan çamaşır makinesini çıkartmak istiyorum. O yüzden buraya dolap duvarı örüldükten sonra da burada bir çamaşır odası yapacağım. Yani çamaşır makinesi buraya gelecek. Buraya tesisat çekilecek tabii ki. Üstüne güzel dolabı yapılacak, hazırlanacak. Bu arada evi yerden ısıtmaya çeviriyoruz. O yüzden bütün petekler de kalkacak. Hem alt kat hem bu kat yerden ısıtma olacak. Hiç petek olmayacak. Şu gördüğünüz pencereyi de yere kadar açılır. Böyle kayar camlı bir balkon kapısıyla değiştireceğiz diyeyim. Çünkü şöyle göstereyim. Evin girişi diye size gösterdiğim yer burası. Bunun üstüne bir balkon yapacağız demiştim ya. O balkonun çıkışı da burası olacak işte. Bu kapının arkası ne oluyordu? Gömme dolap oluyordu. Gömme dolabın kapısını da buraya koymuş oluyoruz. Yani ben burada koridordan açacağım gömme dolabın kapısını. Şimdi bu tarafa döndüğümüzde de burada bir yatak odası var. Burası zaten büyük bir oda. Burayı kızıma yapacağım inşallah. Burada çok büyük bir gömme dolap vardı. Onu falan çıkarttık mesela. Şimdi bu odanın çizimleri de tamamlanıyor. Gelecek inşallah bu hafta. Buranın yeri, duvarı, şu tavanı, penceresi, her şey değişecek. Yani aklımda tasarladığım şey gerçekten Melek için şahane olacak. Burada bu kadar büyük pencere tutmayacağız bu arada. Bir de şurada benim küçük bir balkonum var. Bu balkonu da depolama alanı yapacağım. Nasıl olacak derseniz göstereyim. Şurayı kapatacağız penceresini. Burası zaten çok da kullanılan bir yer değildi. Ardiye gibi kullanıyordum. Bunun içine güzel bir raf sistemi yaptırıp burayı da duvar örünce ışıklandırmasını yaparak burada güzel bir depolama alanı koyacağız. Şurada da bizim bu orta banyonun penceresi var. Bu pencereyi de kapattıracağız. Çünkü burada baca var. Bacadan havalandırma yapacağız. Şimdi şeker de acıktı. Yemek istiyor benden ama bu evde yemek yok. Öbür eve gideceğiz. Burası da benim orta kat banyom işte. Şöyle size göstereyim. Bu banyoyu da yaptırmıştık. Böyle taşlarını falan, doğal taş tercih ettik, lavabosunu falan, böyle gayet güzel olmuştu aslında. Sadece şu çamaşır makinesi, ben kapıyı açtığımda sanki benim üstüme üstüme geliyordu. O yüzden bu çamaşır makinesi buradan çıkacak ve buraya yeniden bir banyo dolabı tasarlanacak. Dolapları değişecek. Tabii biz tesisat çekeceğiz diğer odaya bu çamaşır makinesine su geliri gideri için. Burada yerler kırılacak. Bu durumda banyonun yeri ve bu koridorun yeri de değişecek. Burası evin 3. katı. Biz işte burayı 3 yıl önce yapmıştık. 3,5 yıl önce yapmıştık. Bu yukarısı benim yatak odam aslında. Hatta gelin sizi de gezdireyim. Orada neler yapabiliriz? Ondan da bahsedeyim biraz. Bütün projeyi böyle heyecanla anlatıyorum bir solukta.
Burası da benim odamdı. Oldukça büyük, yani bu katı komple kendimize oda yapmıştık. Bu mobilyaları bizim marangozumuz yapmıştı. Yer kaplamasını, tavan kaplamasını, hepsini, bu jacuzzi'nin kaplamasını da mobilyacımız yapmıştı. Ama ben mobilyaları çok kullanamadım. İstediğim gibi <laughs> değildi dese aslında şöyle, işçilikleri gayet güzel ama ben bu evin bu mobilyaları ve bu katın tadilatı yapılırken burada değildim. Diğer evimdeydim. Eşim burada yalnızdı. Mesela <laughs> şurada bir gardırop olmasını hayal ederdim. Gardırop yok, yani ben kıyafetlerimi orada depoluyordum. Ama yetmiyor tabii ki. Asmam gereken kıyafetler için aşağıdaki dolabı kullanıyordum. Buraya yeniden bir mobilya tasarımı yapmak istiyorum açıkçası. Şurada da mesela sürgü kapının arkasına gelen yerde komple raf sistemi. Buraya böyle küçük çay kahve yapmak için bir alan yaptırmış eşim. Burada bir televizyon köşesi. Önde küçük bir balkonum var. Burada da banyo var. Bu banyoya da banyo mobilyası tasarlanacak. Onun haricinde bir şey değişmeyecek. Buranın da tavanında pencere var. Bu yatak odası gerçekten çok aydınlık oluyor. Çünkü bu tavan camları sayesinde hiç ışık açmanıza bile gerek kalmıyor. Burada yapmak istediğim en büyük değişim jacuzziyi kaldırmak. Yani jacuzzi buradan kalkarsa ben burada çok güzel bir gardırop yaptırabilirim. Önünde istersem güzel bir puf kullanabilirim. Yani buranın mobilya tasarımını komple değiştirmek istiyorum açıkçası. Şu an aslında size buradaki terası göstereceğim ama şeker terasa kaçacağı için açamıyorum. Şekeri odadan çıkarayım, ondan sonra terasta ne yapacağımızı anlatayım. Burası da benim odamın balkonuydu. Bu şekilde. Şu an gayet atıl ve pis görünüyor. Ama hiç buna bakmayın. Neden diyeceksiniz? Biraz rüzgardan dolayı sesim pürüzlü gelebilir. Kusura bakmayın, mikrofonum yok. Şöyle göstereyim. İşte bahsettiğim mutfağın tavanı buydu. Bunun üstüne odayı büyütecektik ya. Bunun üstüne de bu terası büyüteceğiz. Yani böyle lebiderya bir teras olacak burada inşallah. Gördüğünüz gibi deniz manzaramız da var. Burada oturmak gerçekten çok keyifli. Tam şu noktadan güneş batıyor. Gün batımını izlemeyi zaten hiç anlatamam size. Sık sık hikayelerimde gün batımını paylaşıyorum zaten. Bu merdivene bakan cam. Şöyle baktığımız zaman benim düşüncem işte buradaki jacuzziyi buraya almak. Buraya bir separatör yaptırabiliriz. Ve bunun üstünü bu açılır kapanır sistemler var ya, onlardan yaptırmak istiyorum. O sisteme de en uygunu giyotin cam. Böyle hani kumandalı kullandığınız Otomatik açılan camlardan istiyorum mesela. Onlar böyle alçakta kaldığı için manzarayı da kesmiyor açtığınız zaman. Ama karda, kışta, yağmurda kapattığınızda da tertemiz kalıyor. Bu konuda araştırmalarım devam ediyor. Bakalım bura çok büyük bir teras olacak çünkü burası sağlam bir şekilde kapatacak bir firma hala arıyorum. Araştırmalarım devam ediyor. Zaten ilerleyen videolarda nereden neyi yaptırmaya karar verdim sizinle de paylaşacağım. Şimdi bu şekilde ben daha fazla lafı uzatmadan aşağı inmek istiyorum. Evet, aklıma gelen her şeyi size bu videoda anlattım. Yani yapmayı planladığımız, tasarladığımız bütün değişimleri size anlattığımı düşünüyorum. Ama şöyle bir süreç var önümüzde. Yaklaşık bu saydığım bütün işlerin yapılmasını ortalama 3-4 ay gibi bir sürede öngörüyoruz bitmesini. Bu 4 ayın içinde ama mobilyalar da var tabii. Bütün evin mobilyaları değişecek. 2 tane genç odası gelecek. O çamaşır odası tasarlanacak. 3 tane banyo tasarlanacak. Mutfak zaten bu evin kalbi ve benim de kalbim. Beni en heyecanlandıran yer de evin mutfağı. Bir yandan da burada tabii salon tasarımında nasıl yaparız, hangi renkler kullanırız falan diye kendimce de heyecanlanıyorum, hayal kuruyorum, merak ediyorum. Bu heyecanımı da sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi bu bir video serisi. Bu da bu serinin ilk videosu olsun. Ve neler yapacağımızı burada anlatmış oldum. Yaptıkça da artık 15 günde bir olabilir, 20 günde olabilir. Bu yani işlerin gidişatına göre bir şeyler yapıldıkça sizinle de paylaşacağım. Hatta sizinle alışverişlere gideceğim. Mesela yer kaplaması olarak alışverişe gideceğiz, mağazaları gezeceğiz, mobilyacıları gezeceğiz. İşte tezgahçıları, mutfakçıları, sizinle birçok yere gideceğiz. Bana tavsiye edeceğiniz bu tarz işte yeni mobilya almış olabilirsiniz, yeni ankastre almış olabilirsiniz. Memnun kaldığınız tavsiyelerinizi de lütfen bu videonun altına yorumlarda bana yazın. Ben nasıl ki size memnun kaldığım şeylerde tavsiyede bulunuyorsam sizin de memnun kaldığınız her şeyde tavsiyelerinizi bekliyorum. Çünkü bu işler bir kere oluyor biliyorsunuz. Allah izin verir de bu işleri bitirirsek artık bu evde yaşlanalım istiyorum yani Allah ömür verirse. Bu şekilde arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Zaten oldukça uzun bir video oldu. Ben anlat anlat bitiremedim. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.